YouTuber Attırma Doğru Selam bir videosuna biz hoş geldiniz. Merhaba kankalarım, nasılsınız? Bugün sizlerle beraber Skibidi Tuvalet'te dafuqboom Skibidi Toilet olmuş. Bunu izleyeceğiz. Videoyu hemen geçiyoruz. Videoya geçmeden önce bir like attıysan, kanala abone olduysan videomuza geçelim. Hadi bakalım. Şimdi Skibidi Tuvalet'in ilk bölümünü hatırlıyorsunuz kankalarım. Buradan bir Skibidi Tuvalet kafası çıkıyordu ve ne oldu? dafuqboom çıktı onun yerine. Yani serimiz bu şekilde arkadaşlar. Böyle bütün Skibidi Tuvalet'lerden dafuqboom çıkacak. Hadi bakalım dafuqboom abi burada nasıl çıkacak? Burada da normalde pisuvar olması gerekir yani baya normal tuvalet koymuşlar abi, niye böyle yaptınız ya? Neyse, iki tane dafuqboom çıktı, ortadan da bir abla çıkması gerekiyordu ve dafuqboom abla çıktı. Ve her tarafta bir sürü dafuqboom abi var, hepsi insan. Bu normal Skibidi Toilet bölümünün 3. bölümünün dafuqboom olmuş hali arkadaşlarım, canlarım, ciğerlerim. Bütün hepsi dafuqboom olmuş. dafuqboom normalde iyi biri ama burada kötü biri yapmışlar ve Skibidi Toilet yapmışlar Dafuq Boom'u. Skibidi Toilet dafuqboom bölüm 4. Skibidi Tuvalet'in içinden dafuqboom çıktı. Aslında tuvaletin içinden dafuqboom çıktı ve Skibidi Toilet oldu. Skibidi dafuqboom oldu aslında. Burada da yine aynı bölümü koymuşlar. S S W W deep deep. Bu arada bu videoyu yapan kanal DaDLine kanalı. Açıklama kısmında da kanalın linkini bulabilirsiniz kankalarım. Yine aynı bölümü koymuşlar. Arkada Shrek var, gördünüz mü? Az önce fark etmemiştim. Şu an fark ettim. Abi yerde insan ezdiniz. Ayıp değil mi? Bir de çenesinin orada bakın normal Skibidi Tuvalet kafası var. Bak gördünüz mü? Şu an herkes yemek yiyor. Skibidi Tuvaletler girecek. Pardon, normal dafuqboom girdi. Sen ne alaka abicim? Etrafa bakıyor. İnsanlara bakıyor. Elini kaldırdı. İşaret etti. Herkes Skibidi Tuvalet'e döndü. Tüm herkes Skibidi Tuvalet'e döndü. Biz de Skibidi Tuvalet'e mi döndük acaba burada? Yine etrafı izliyoruz. dafuqboom Skibidi Toilet mi gelecek gökten? G-Man yerine dafuqboom G-Man, dafuqboom Skibidi Toilet geldi. 3 tane daha minnak Dafuq Boom'larımız geldi. dafuqboom Skibidi Toilet çıldırıyor gibi. Arkasında normal dafuqboom duruyor. Abi sen iyi biriydin ya. Herkes Skibidi Toilet oldu. Bu da az önceki bölümün devamı kankalarım. dafuqboom kafasını çıkarttı. Selamünaleyküm dafuqboom abicim. Top yes yes. Evet, dafuqboom el şıklatıyordu. Ve herkes Skibidi Tuvalet'e dönüyor.
Buradan da yine dafuqboom bekliyorduk zaten. Çünkü bölümümüz böyle bölüm olduğu için yani dafuqboom beklememiz gerekiyordu. Dafuqboom'u gönderdik. Aa, bu da DaDline'ın karakteri. Arkadan başka bir dafuqboom geliyor. Başka bir Dafuq Boom'lar geliyor. Dev bir başka bir dafuqboom geliyor. Bizi gösteriyorlar. Burada da DJ dafuqboom abimiz var. Selamünaleyküm abicim. Dom dom yes yes yes. Abi. Hey Allah. Bu da mı yine aynı? Bakalım bakalım bakalım, bakıyoruz bakıyoruz. Ve evet. Ha, farklı bir skibidi dafuqboom bölümüne geldik. Ne oluyor? Resme bakıyorlar. Yine abilerim bize saldırmayı planlıyor ama suratına indirdik. Onun da suratına indirebiliriz. Kafasını tuttuk ve onu da yok ettik. Spreyle DaDline'ın resmini çizdik. Ama kızan sinirli skibidi tuvalet abiler bizim üzerimize doğru adım atıyor. Pardon, skibidi tuvalet abiler değil. Dafuqboom skibidi tuvalet abilerimiz. Skibidi Toilet Darkness diye bir seri varmış. Şimdi ona bakıyoruz efendim. Bir yüzük var patimizde. Kameraman abimiz yüzüğe bakıyor. Arkada skibidi tuvalet olmayan ama Skibidi tuvalete benzeyen acayip bir abimiz bulunmakta. Ne oldu hocam? Hepsi yüzüğü mü almaya geliyor? Oo, kuru kafa skibidi tuvalet. Siren kafa ne alaka anlamadım. Aa, Darkness bu mu? Allah, adamın kafayı patlattık ya. Az önce Darkness'in ikinci bölümünü izlemiştik. Şimdi birinci bölümünü izliyoruz. Arabanın bagajını kapattı abimiz. Skibidi tuvaletler bunun üzerine mi koşuyor? Aynen. Oo! Helal olsun kameraman abi. Bütün skibidi tuvaletleri dövüyor. Allah. Ay, adamın kolunu mu kırdı? Aynen. He, elindeki kılıcı aldı. Ne yapıyor, adamı sapladı. İğrenç. Ve Darkness'in 3. bölümüne geldik kankalarım. Bir kameraman abimiz, elinde çanta var. Arkasında speaker niye buna vurdu? Vurmayı bırak, yok etti adamı, yaktı. Tam çantayı alacaktı, arkadan başka biri geldi. Dev bir Titan kafa. Arkasında Titan TV Man.
Adamı yok etti, onlar orada kavga ediyor. Skibidi tuvaletler bize saldırdı. Neden? Emojilerle Skibidi Tuvalet karakterlerini tahmin edeceğiz arkadaşlar. Ekranda görmüş olduğunuz Skibidi şıklardan hangisi? Lütfen yorumlara yazın ve yorumlar kısmında en üstte oyunun linkini sabitledim. Bu oyunu ben yaptım arkadaşlar. Eğer ki oyunu indirip 5 yıldız verip Google Play'den yorum atarsanız da bir sonraki videomda sizin isminizi söyleyeceğim. Lütfen bana destek olmak için oyunumu indirmeyi unutmayın. Tabii ki bunlardan doğru cevap da Acid Barrel Skibidi Toilet'ti. Evet kankalarım, canlarım, ciğerlerim, bu videomuz bu kadardı. Videomu beğenseniz bol bol like atmayı unutmayın. İzlememi istediğiniz videoları da yoruma yazarsanız çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Başka selamcı videolarına görüşmek üzere. Hoşçakalın.